Saya çöreği yapacağım. Şimdi burada 2 su bardağı sütüm var, ılıttım. 3 yemek kaşığı yoğurdum var, tepeleme. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Yaklaşık 6 su bardağı un olacak. 2 tepsi çıkıyor bu arada. Şöyle birazını koyuyorum. Eledim bu unu. Kabartma tozumu da koyayım.
Yatırayım mı? Yatırayım mı? Yatırayım mı aşkım?
Şimdi şöyle tezgaha aldım. 5 dakika dinlendiriyorum. Şimdi tereyağımı eriteceğim. 100 gram kadar tereyağı eriteceğim. İçine de 1 çay bardağı kadar sıvı yağ koyacağım. Burada bir 100 gram kadar tereyağı var. Bu tereyağı erittim. Şimdi buraya 1 çay bardağı kadar benimki zeytinyağı koyuyorum. Bunu aralarına süreceğim. Şimdi artık hamuruma geçiyorum tekrar. Şimdi hamurumu alıyorum artık. Bu hamuru ya 6'ya ya 8'e böleceğim.
Sen zaten Perşembe geliyordun sabah. Eskisi şimdi de çarşamba. Bak burada demir varmış dedim. Çağatay aradı.
Bu bezeleri şimdi bir tabağa alıyorum. Açıyorum.
Boş ver hiç.
Yumuşak bir hamur.
Sen grip gibi misin? Ya herhangi bir şey sesle.
Açtım. Ne çok ince, işte ne kalın. Şöyle göstereyim. Şöyle bunu böyle bir tepsiye alıyorum. Şöyle biraz bu yağ karışımımdan döküyorum. Tamam.
Neden?
Koyuyor musun?
Onu neden götüreyim?
Neyi? Sana demiyorum bebeğim.
Sen demiyor, bana dedi. Ben süreyim mi?
Şimdi üzerine de tekrar yağ koyacağız. 3 katı böyle yapacağım. Bu en üstüne de şimdi bu
Ona ben bizim
yağdan döküyorum.
komple gönderdim. Yarım saat, bir saat uyudum. Mesela bugün uyumadım. Dün de uyumamıştım.
Bunu temiz bir poşete koyup yarım saat kadar buzdolabına koyacağım. Bu dinlenme çok önemli çünkü o zaman tel tel açılabilir. Bunu çıkarıyorum. Burada tekrar açacağım.
Şimdi bunu normalde 200 derece ama benim 200 derecede fırınım böyle biraz yakıyor. Daha önce yaptık. 180 dereceye getirdim. Alt üst fırında yaklaşık yarım saat pişecek.
Bunu mu koydun bana?
Hı.
Adamım.